Sokaklar e, yaşanmayınca bilinmeyecek bir ortam. Açlık var, soğuk var, e, şiddet var. E, kendinizi devamlı koruma altına almanız gerekiyor.
Zaman geldi. Şeyde, e, Şişli kaldım kırk beş gün. Dışarıda yattım kalktım. Zaman geldi. Atatürk Havalimanı'na gittim. otuz beş gün gitmişim her akşam.
Ben böyle bir yere gelmek istemezdim. Belki o ikna edip gelmeseydim bugün hayatta olmayabilirdim yani.
Hayat her birini farklı yerlere savurdu. Sonunda da evsizler evinde buluşturdu. Kimsesizlik bitmedi ancak yalnızlıkları bu evde son buldu.
Beyoğlu'ndaki evsizler evinde yaklaşık yirmi tane kimsesiz yaşıyor. Onlar karınlarını burada doyuruyorlar ve akşam gelip burada uyuyorlar. Gün içerisinde de işe gidip çalışarak para kazanıyorlar.
altmış iki yaşındaki Halim Özen eski sanayici. Takım elbisesi hala üzerinde ancak bir patron koltuğu yok. Geçirdiği iş kazasından sonra işleri kötüye gitti, iflas etti. Sermayesini de ailesini de kaybetti.
Açtım telefonları, cevap almaz oldum. Bayramda aramaz oldular, seyranda aramaz oldular. Ben artık dışarıda yalnız kalmaya başladım dolayısıyla.
Ekonomik nedenler yüzünden evliliği son bulunca iddiasına göre kızları da yüz çevirmiş babalarına. İki oğlu arada sırada halini hatırını soruyor. Hepsi bu.
Yarın benim doğum günüm. Ama ben sanki dün dünyaya gelmiş gibi hayatın mücadelesini devam ediyorum.
Dört katlı binanın yirmi metrekare olan mutfağı ve salonu işte burası. Evsizler bu mutfakta yemeklerini hazırlıyorlar ve karınlarını doyuruyorlar. Günde iki öğünü burada yedikten sonra gün içinde de sohbet saati başlıyor. Onların her birinin ayrı bir hikayesi var. Kimi eski tiyatrocu, kimi ise eski bir mühendis.
Pek çok sinema filmi ve dizide oyunculuk yapan Fikret Sulen de Evsizler Evi'nin sakinlerinden.
seksen altıda bir çocuğum olmuştu, erken doğum, prematüre doğum olmuştu. Ee, bir buçuk yılı kadar yaşatabildik. Ondan sonra yaşamadı. Ee, onu kaybettim. seksen sekizde zaten eşimi kaybettim. doksan yedide annemi de kaybettikten sonra aile bağları tamamen koptu.
Evsizler evinde her kat yirmi metrekare ve işte gördüğünüz gibi alan çok küçük ama mümkün olduğu kadar iyi değerlendirmeye çalışmışlar. İşte burada onların uyuduğu yatağı görüyorsunuz. Burada uyuyorlar. Yine yan tarafta dolaplar var. Bu dolaplar da çelik ve oldukça küçük ancak mümkün olduğu kadar eşyalarını buraya yerleştirmişler.
Ben böyle bir yere gelmek istemezdim. Ha, bilmiyordum tabii durumunu. Mamafi birçok şeyim zaten ben gurur, aşırı hassasiyet yüzünden kaybettim.
İçlerindeki kopan fırtınayı, keşkeleri, pişmanlıkları bu derin of anlatıyor zaten. Ama yine de mutsuz değiller yaşamaktan. Mutluluğu kendi yaşamlarında arıyorlar.
Yalnızlık bir yerde iyi, bir yerde çok kötü. Kötülüğü şu, bir hastalığınızda, herhangi bir moral çöküntünüzde, e, karşılaştığınız şeyler maalesef pek hoş değil. Yani yaşadığınız şeyler pek hoş değil. O, öbür yandan e, sorumluluk yalnız kendinize ait. Başkalarının sorumluluğu yok üzerinizde. Bir yerde kaçış diyebilirim yalnızlık, <laughs> anlatabiliyor muyum?